Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün çamaşır makinemizin içini detaylı bir temizlik yapacağız. Bu diğer videolarda gördüğünüz gibi bir temizlik değil arkadaşlar. Çok detaylı bir temizlik olacak. Biraz tehlikeli bir temizlik ama kökten çözüm olacağını düşünüyorum. Şimdi ben size söyleyeyim. Sorunumuzu anlatayım ben size. Makinemizde çamaşırlarda koku yapıyor arkadaşlar. Bu makinemiz 15 yıllık bir makine. Yeni makinelerde bunu pek denemenizi tavsiye etmem. Buradaki şimdi yapacağımız yöntemi denememizin amacı İçerisinde yılların birikmiş olduğu kirlerden dolayı arkadaşlar tuz ruhuyla temizlik yapacağız. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bunun içerisinde biz makine temizleyicileri kullandım. İşte karbonat, sirke, limon, bilmem ne, ıvır zıvır yüksek derecede 90 derece çamaşır suyuyla yıkadık filan. Belli bir hani çamaşırlarda koku bırakıyor. Özellikle eşim bundan çok rahatsız. Hani ya makineyi değiştireceğiz ya detaylı bir söküm yapacağız ya da tuz ruhuyla detaylı bir temizlik yapmayı planlayacağız. Şimdi ben tuz ruhuyla temizlik yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü muhtemelen bu 15 yıl içerisinde bunun içerisinde katmanlar oluştu, kirler oluştu. Sıcak suyu yiyince bunlar yumuşuyor muhtemelen, koku yapıyor. Bunları sökmemiz gerekiyor içerisinden. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim ben size. Burada bir uyarmak istiyorum. Bu tuz ruhuyla olduğu için makineye zarar verme ihtimali var. Size zarar verme ihtimali var. Ona göre yani şu an benim yaptıklarımdan oluşacak sorumluluklardan ben sorumlu değilim. Siz kendiniz sorumlusunuz. Bunu göze alıyorsanız yapın. Zaten sorun olacak mı olmayacak mı videomuzun sonunda da göreceğiz bunu. Hemen ne lazım? Şunu söyleyeyim. Ben makine için 2 tane tuz ruhu aldım. Marka önemli değil. İstediğiniz tuz ruhu alabilirsiniz. İşlem bittikten sonra çamaşır suyuyla bir tur 90 derecede yıkayacağız. Artı tuz ruhuyla temizlemek için şöyle bir sopa lazım kesinlikle. Ve eldivenler, mümkünse maske de takın arkadaşlar. Zarar görmemek için. Benim şu an yanımda maskem yok. Maske kullanmayacağım. Ve çıkan kiri de söktüğü kiri de size göstermek istiyorum. Eğer tabii işe yararsa, sökerse. Bu bilgiyi de arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim. Çok güvendiğim birinden öğrendim bu tekniği. O abimiz bir kullanmış, bunu yapmış bu. İnanamazsın dedi çıkan kire, lekeye dedi ve pisliğe dedi. Yani deneyeceğiz. Şunu söyleyeyim. Makinemizin içindeki bu kazanımızın bir parlak yüzeyi var ya. Onu matlaştırdığı söyleniyor. Matlaştıracak. Çok dert değil. Yani onun matlaşacağını biliyorum. Ama makinemize bir temizlik olsun istediğimiz için arkadaşlar artık onu göz yumacağız ona. Şimdi kamerayı da yakın alayım ben şöyle. Tuzunu döküyoruz. Hadi bakalım. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Bu işlemi yaparken hızlı olmamız gerekiyor. Yani 2 dakikadan fazla tuz ruhunu makinede tutmayacağım. Onu da söyleyeyim. Hepsini boşalttıktan sonra tabii ki. Çünkü ekstra plastik aksamlara, borulara zarar vermesini istemiyorum. Birinci şişemiz boşaldı. 2 tane yeterli umarım.
Evet, kazan su yukarı çıktı. Tuz ruhu bayağı doldu yani. Önemli olan şu seviyeye gelmesi. Gördüğünüz gibi. Şu anda ne yapacağız? Hemen bir 2 dakika boyunca arkadaşlar şöyle yavaşça çevireceğim ki her yere nüfuz etsin. Şuradaki borudan boşaltacağım ki size göstermek istiyorum. İnşallah içindeki kirleri sökmüştür. Şimdi şu çıkanı görüyor musunuz arkadaşlar? Şu kire bakın. Şu pisliğe bakın. Şunu boşaltayım şuraya. Özellikle bardağı boşaltıyorum ki çıkan pislikleri göstermek istiyorum. Bakın şu tortulara bakın arkadaşlar. Şu an kamerayı da iki elimde dolu. Bardağı çok eğemiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. İçinden çıkan pisliklere söktüğü tortu var arkadaşlar. İçi tortu dolu. Yani normalde bunu ben çamaşır suyuyla yaptım. Buradan boşalttım. Hiçbir tortu gelmedi. Şu şekilde bakın. İçi tortu dolu. Kesinlikle bu aşamada eldiven kullanın. Eldivensiz bu işi yapmayın. Ya da görmek istemiyorsunuz, direkt pompa yapıp gönderin arkadaşlarım. El kol değmek istemiyorsunuz. Ben size göstermek için bu şekilde boşaltıyorum. Hala tortu geliyor. Tahmin ettiğim kadar da kirli değilmiş. Böyle aşırı bir kir yokmuş. Ben böyle simsiyah patır patır tortu düşeceğini sandım ama şöyle birazdan göstereceğim size çıkanı. Şimdi boşaltayım. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra, boşalttıktan sonra hızlı bir şekilde hemen içerisindeki plastiklere zarar vermemesi için hemen şöyle bir pompa yapacağım. Sonra bir temiz su aldıracağım. Mesela şu an hemen kalanı atsın. Çünkü durdukça ekstra plastiğe zarar verir bu. Şu an pompa yaptırıyorum. İçindekini tamamen boşaltıyor.
Pompa yaptıktan sonra hızlı bir şekilde hemen durulama yapıyorum arkadaşlar. Durulamayı çok yapmayacağım. Sadece suyu alsın, hemen geri pompa yaptıracağım. Yani içindekini hemen bir suyla atsın şöyle bir. Arkadaşlar çıkan kiri göstermek istiyorum size. Tortulara bakın arkadaşlar. Bunu dediğim gibi daha önce çamaşır suyuyla, sirkeli falan her şeyi denedim. Şu içerideki tortuyu atmadı. Şu an tuz ruhuyla bayağı bir pislik attı gördüğünüz gibi. Yani bunu da koku moku yapacağına inandığım için şu an bayağı bir temizledi. İnşallah bundan sonra kokusunu yapmaz. Şimdi en son olarak da arkadaşlar programımızı ben şimdi sizin makinenize göre değişebilir. Ben hijyene getiriyorum. Çünkü hijyende 90 derece. Sıkmayı iptal edelim. Sıkmasın tabii. İçinde çamaşır yok. 90 derecede bunu çamaşır suyuyla çalıştıracağım ki içerisinde şu an açığa çıkan haliyle bir bakteriler ortaya çıkmıştır. Şöyle içinde göstermek istiyorum. Çok bir kararma yok. Çok bir renk değişmedi. Hafif parlaklığı gitti mi? Evet. Kabul edelim şekilde gitti. Şu an el feneri ışık tuttuğum için biraz parlak gözükebilir ama biraz parlaklığı gitti. Zaten o da kabul edilir bir şeydi. Şimdi ben bunun içine biraz çamaşır suyu koyacağım şöyle. Bu şimdi çamaşır suyuyla 90 derecede hijyenik bir ortam sağlaması için arkadaşlar tam bir program çalıştıracağım. Yaklaşık 2 saat çalışacak. Açığa çıkan mikropları da kirleri de böylelikle yok edeceğini düşünüyorum. Makinemiz tam bir tur yıkadıktan sonra artık hazır olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.